Başladı. Evet. E, dün yaptığımız deneme sınavının, quizizz deneme sınavının soru çözümlerine e, çocuklar sizlerle birlikte yapacağız. O zaman ilk sorudan hızlıca başlayalım. E, değişik sorular vardı. Bunlara da yavaş yavaş geleceğiz. Evet, şimdi e, bu soruda bana e, üç kişi yardımcı olacak. Diğer sorularda da öyle. iki üç, iki üç öyle öyle. İnşallah soruları birlikte bitireceğiz. Yiğit Sabri, oku bakayım şurayı sen bize.
Yukarıdaki durumda hangi bölgelerde gece yaşanmaz?
Tamam. Ebrar, sence üç ile iki güneşi görüyor mu?
Evet, görüyor.
Peki e, Duru Hafızoğlu bir ile dört görüyor mu?
Görmüyor. Bu yüzden gece.
Evet. O zaman üç ile iki güneşi gördüğü için bir ile dört ne oluyor? Gece oluyor. Diğer sorumuza geçiyoruz. Güzel. Teşekkür ederim çocuklar. Evet, şimdi burada bir dengeli beslenme ile ilgili bir soru var. Serhat bir şeyler yiyor. Yalnız bu yediklerinin dengeli olması gerekiyor. Öncelikle dengeli beslenmeyi bize Zeynep söylesin. Zeynep, nedir dengeli beslenme?
Öğretmenim, dengeli beslenmek proteinden, yağdan, karbonhidrattan, vitamin, su, mineralden hepsini azar azar yemek.
Hepsini azar azar.
Öğretmenim, çok fazla yersek vücudumuzda bir zararlar olur.
Güzel. Değil mi? Mesela protein yersek, çok fazla yersek karbonhidrat ihtiyacımız artar.
Öğretmenim, bunlardan
Mesela karbonhidrat çok fazla yersek enerji almış oluruz. Kilomuz artar. Enerjiyi atamazsak sıkıntı yaşarız. Burada şimdi balık nedir? Ee, Emir. Ee, kim bana yardımcı olacaktı bu, bu soruda? Ben diyeyim bakayım.
Öğretmenim ben.
Yağmur Kurutçu, Emir ve Zeynep.
Öğretmenim ben.
Ee, Emir, balık nedir? Balık protein midir? Karbonhidrat mıdır? Vitamin midir?
Evet, proteindir.
Proteindir. Tavuk nedir çocuklar?
Karbon yok.
Tavuk da aynı değil mi?
Protein, protein,
Çünkü hayvansal bir ürün. Tavuk da protein.
Evet.
Peki salata nedir?
Vitamin.
vitamin, su, mineral.
Vitamin.
vitamin,
Aynen, salatada vitamin, su, mineral, daha çok vitamin diyebiliyoruz biz. Şimdi burada iki tane protein var. Doğru mu? Balık ve tavuk. Şimdi o zaman ne yapmamız lazım? Yağmur, sen bir seçenekleri oku bize. Kurutçu.
Tamam. Ee, öğretmenim A. Tavuk yerine yoğurt yemeliyiz.
Olur mu? Tavuk yerine yoğurt dersek protein protein oluyor. Değişen bir şey olmuyor değil mi çocuklar?
Evet. Değişen bir şey yok.
Tamam.
B'yi okuyorum. Salata yerine meyve yemeliyiz. E, onlar da aynı. O da vitamin. Meyve de vitamin.
Vitamin vitamin oluyor.
C'yi okuyorum.
Hı hı.
Tavuk yerine pilav yemeliyiz.
Dur. Emir, tavuk yerine pilav yersek ne oldu o zaman? Protein neye döndü?
karbonhidrat.
Karbonhidrata döndü. Zaten o zaman olmuyor mu? Karbonhidrat, protein, vitamin. Değil mi?
Evet.
O zaman sorunun cevabı ortaya çıktı değil mi? Cevabımız C oluyor.
C.
Tamam. Teşekkür ediyorum çocuklar. Başladı. Osman Efe oku bakayım soruyu.
Merve ar- arkasında sakladığı cisimle alakalı Uğur'a üç adet ipucu vermiştir. Buna göre Merve'nin sakladığı cisim aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Şimdi, şimdi Yunus Emre şu bir iki üçü oku bakayım bana. Ne diyor?
Bir, suda batmaz.
Dur. Suda batmaz.
İki, suyu emmez.
Evet.
Suyu emmez.
Evet.
Mıknatıs onu çekmez.
Mıknatıs çekmez. Şimdi Zeynep Zümra, çelik bilye sence suda batar mı?
Öğretmenim
Batar.
batar.
O zaman bu değil. Nikel.
Evet
Hani nikel dedi ki, bir dedi ki mıknatıs onu diyor çekmez diyor. Nikeli mıknatıs çeker mi?
öğretmenim çeker.
Hatta hatta biz bir formül yapmıştık. Neydi o?
Demir koni.
Öğretmenim demir.
Demir konu. Demir, kobalt, nikel.
Öğretmenim. Dekoni.
Değil mi? Evet. O zaman nikel de değil.
Dekoni.
Peki sünger. Bulaşık süngeri diyor. Sünger nasıl bir madde? Suyu çek, çeker mi? Emer mi?
Emir.
Emer öğretmenim.
Emer. Ama suyu diyor emmez diyor. O zaman cevabımız ne kalıyor çocuklar?
Öğretmenim.
Naylon poşet.
Naylon poşet. Evet doğru. Teşekkür ediyorum çocuklar. İlerliyoruz. Kayra bize soruyu okur musun?
Arkadaşımız Efe yukarıda gör- gördüğümüz koşu parkurunda başlangıç noktasından başlayarak bitiş noktasına kadar koşuyor.
Hı.
E- Efe'nin yap
Buradan böyle geliyor. Buraya dönüyor değil mi?
Aynen.
Evet.
Efe'nin yaptığı koşu ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşamayız?
Ulaşamadı. Çocuklar bunlar çok önemli. Bakın. Soru çözerken elinizde bir kalem olsun. Böyle yapılmaz, değildir, ulaşılamaz diyorsa altını çizin. Tamam mı? Çünkü bu size dikkatli olmanızı sağlar. Şimdi Taha oku bakayım birinci soruyu. Ya pardon, Ecren oku birinci soruyu sen.
Efe'nin yaptığı hareketi dünyanın kendi ekseni etrafında yaptığı harekete benzetebiliriz.
Ecren, dünya kendi ekra, kendi eksa etrafında dönüyor değil mi? Dolanmıyor. Değil mi?
Evet.
Peki Efe ne yapıyor? Efe dolanıyor ama değil mi?
Evet, dolanıyor.
Şimdi diyor ki Efe'nin yaptığı hareket diyor, dünyanın kendi ekseni etrafında yaptığı harekete benze, benzetilebiliriz diyor. Şimdi Efe'nin yaptığı hareket dolanma.
Buna ulaş.
Ama dünyanın kendi dönme. O zaman bu buna ulaşabilir miyiz?
Diyor.
Hayır.
Hayır.
Buna ulaşamayız. Devam edelim biz. F, Taha ikinci B'yi oku sen Taha. B'yi seninle birlikte bir yorumlayalım.
Efe'nin yaptığı hareketi dünyanın güneş etrafında yaptığı harekete benzetebiliriz.
Taha ne diyorsun bu duruma oğlum?
Öğretmenim zaten dolanma hareketi yapıyor.
Aynı. İkisi de aynı değil mi? Güzel. Doğru.
Güneşin dolanma şey
Kayra C'yi oku. Doğru. Yani Efe dolanıyor. Dünya da dolanıyor.
Efe'nin yaptığı hareket dolanma hareketidir. Evet, buna çıkarız.
Doğru.
Çünkü bir şeyin etrafında dolanıyor.
Ecren. Doğru. Ecren sen de D'yi oku bakayım.
Efe'nin yaptığı hareket bir şeyin etrafını dolanarak yapılan hareket olduğundan dönme hareketi değildir.
Değildir. Doğru. Dönme hareketi değildir. Yani bu da dolanma hareketini dönme hareketi değildir olarak açıklamış.
Evet.
Bu da doğru. O zaman zaten cevabı verdik değil mi çocuklar? Teşekkür ediyorum. Diğer soruya geçiyorum. Başladı. Şimdi burada size ben açık uçlu soru sordum. Yani kendi cevabınızı yazarak vereceksiniz bana. İşte denememizde e, e, genelde seçenekler oluyor ama bazen böyle sizin fikrinizi öğrenmek istiyoruz. Buradaki fikriniz ne merak ediyorum. Mesela Duru Hafızoğlu besinleri uzun süre saklamak için birçok yöntem kullanıyormuş eskiden günümüze kadar. Bu saklama yöntemlerinden iki tanesini yazın demişim. Mesela sen var mı bildiğin bir tane söyle bize. Bir tane söyle ama.
Öğretmenim, buzdolabında saklama, turşu yapma, kurutma var.
Tamam. Tamam, bir tane bir tane bir tane bir tane bir tane. Şimdi diğerlerine de söz hakkı verelim. Ee, başka kime söz hakkı verelim? Şöyle bakıyorum. Bakıyorum. Dila. Dila değil. Ee, Dila. Sen söyle Dila.
Ee, kurutma yaparak, kurutarak e, ya da buzlukta sakla.
Kurut. Çok güzel. Çocuklar eskiden aynen çok güzel. Tamam, bir tane bir tane. Şimdi kurutma çok güzel bir cevaptı. Çocuklar eskiden bu kurutmayı çok kullanırlarmış. Ya eti bile kuruturlarmış güneşte böyle.
Öğretmenim hala da yapılıyor.
Kendi suyunu işte güneş onun suyunu çekiyor. Yavaş yavaş buharlaştırıyor suyunu. Çekiyor derken buharlaşıyor. Kuruyor. Ne yapıyorlar? Onu işte o zaman et bozulmuyor. Ya da biberleri de mesela patlıcanları da bazı güneşli bölgelerde kurutup kurutup biber dolması yapıyorlar.
Evet öğretmenim biz çok kurutuyoruz.
Patlıcan dolması yapıyorlar, değil mi?
Evet.
Evet, ben yedim mesela geçenlerde. Çok da güzel oluyor. Güneşli kurumuş sebzenin lezzeti daha bir farklı oluyor. Doğal bir ortamda kuruduğu için. Fırında da kurutuyorlar gerçi ama. Başka fikri olan farklı. Kayra Emir, var mı farklı fikrin senin?
Evet öğretmenim, poşetlerim.
Poşetlersin. Havasını alırsın <laughs> diye çekersin havasını. Saklarsın diyorsun.
Öğretmenim onun bir diğer adı vakumlama.
Vakumlama. Evet güzel. Vakumlama yaparız. Doğru.
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
Yiğit Sabri sen söyle.
Ee, konserve yapma, turşu yapma.
Evet, konserve.
Söyleyebilir miyim öğretmenim?
Fark, farklı fikri olan var mı? Söylesin. Açın sesini söyleyin.
Öğretmenim.
Efendim Zeynep.
Öğretmenim kurutma, vakumlama, konserve ve dondurma.
Dondurma dedik. Bunları dedik. Bir tane daha var. Söyleyeyim mi?
Değil mi?
Tuzlama. Tuzlama.
Evet.
Mesela ya bu bölgede çok yaparlar.
Evet öğretmenim.
Tuzlu hamsi. Hamsiyi tuzlarlar. Bidonlara basarlar böyle ya da üzüm yaprağını tuzlarlar. Bidonun içine basarlar böyle sıkıştırırlar onu. Vakti geldiğinde çıkarıp yerler değil mi?
Evet Duru'cum sen de bu soruyu oku bakalım.
Üçer yıl arayla doğan üç kardeşin yaşları toplamı otuzdur. Büyük kardeş on üç yaşında olduğuna göre küçük kardeş beş yıl sonra kaç yaşında olur?
Hı hı. Güzel. Büyük kaçmış Duru? on üç değil mi?
on üç.
Şimdi peki büyükten ortadaki ortanca, en küçüğüne ne diyelim? Küçük diyelim. Değil mi? Şimdi bilgileri yazalım. Arhan, bunların aralarında kaçar yıl varmış oğlum?
Üç.
Üçer yıl. E o zaman en büyüğü on üç ise ortanca kardeş kaç olur Arhan?
Ortanca kardeş e, on.
Hani en büyüğü on üç. Aralı- Heh, on. Peki on. Güzel. Ee, bir diğer yardımcı olacak arkadaşımız kimdi? Zehra. Zehra büyük on üç. Ortanca on sa küçüğünün yaşı kaç olur tatlım? Aralarında üç yıl var.
Yedi.
Evet. E, o zaman yedi ise Duru neyi soruyor bize? Ne?
Ee, bize küçük kardeşin beş yıl sonraki halini soruyor.
E, ne yapacağız şimdi peki?
Ee, yedi, e, yedi ile beşi toplayacağız.
yedi ile beşi toplayalım. Ne olur? on iki.
Ee, on iki olur.
Cevabımız on iki oluyor. Anladık mı çocuklar? Burada yazarsak zaten direkt küçük kardeşi bulup beş yıl sonraki yaşını buluruz.
Evet.
Peki bunların şu anki yaşlarının toplamı kaçtır?
Hı hı.
otuz değil mi?
Otuz.
Peki beş yıl sonra bu üç kardeşin yaşlarının toplamı kaç olur? beş yıl sonra. otuz beş mi olur?
otuz beş.
kırk beş.
otuz beş mi olur?
kırk beş.
He?
Öğretmenim otuz beş olur.
Öğretmenim kırk.
He?
otuz beş.
Çocuklar şimdi büyük kardeş beş yıl sonra beş artmayacak mı?
Beş olur.
on sekiz.
Artı beş. E ortanca da artı beş. E küçük de artı beş. O zaman toplam kaç büyümüş olur bunlar? beş, on, on beş yaş büyümüş olur toplam.
on beş. Yani kırk beş.
Yani kırk beş olur.
Niye kırk beş?
Çünkü çocuklar kaç kişi varsa onlar da büyüyor. Mesela Zeynep. Zeynep Karagöl. Sen beş yıl sonra kaç yaşında oluyorsun? Şu an kaç yaşındasın mesela?
Ona yeni girdim.
on. beş yıl sonra on beş oluyorsun. Kardeşin, kardeşin kaç yaşında şu anda?
Evet. Altı.
Kardeşin beş yıl sonra büyümüyor mu? O da beş, o da beş yaş büyür değil mi?
Büyüyor. Büyüyor.
Herkes büyür yani.
Evet öğretmenim.
Ama sizin yaşlarınızın farkı bakın. Yaşların toplamı artar. Kaç yıldızsa o kadar o kişiler o kadar büyür. Mesela dört kişi mi? iki yıl sonra sekiz yaş büyür toplam. Hani hepsi de iki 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 büyüyecek. Ama yaş farkı asla asla değişmez. Şu an mesela Zeynep on, kardeşi altı yaşında. Yaşlarının farkı dört. beş yıl sonra ne olur? Bakın şu anki yaşlarının farkı dört. beş yıl sonra Zeynep on beş olur. Kardeşi on bir olur. Fark yine dört. Bakın on beşten on biri çıkar yine dört. Anladık mı?
Çünkü öğretmenim aynı anda.
Yaş tabii aynı anda büyüyorlar. Hani o zaman yaşlarının farkı azalırsa Zeynep'in kardeşi Zeynep'i geçer. Ya da Zeynep'e yetişir. Böyle bir şey mümkün değil, değil mi?
Evet, diğer soruya geçelim.
Öğretmenim.
Belinay oku soruyu bakalım.
Üç A sınıfında on altı sıra vardır. Sıraların onunda ikişer öğrenci, diğerlerinde üçer öğrenci oturmaktadır. Üç A sınıfının mevcudu kaçtır?
Şimdi onun da ikişer diyor. Peki on sırada kaç kişi olduğunu nasıl bulurum ben?
iki ile onu çarparak.
Evet. on çarpı iki.
Sonucu yirmi.
yirmi kişi burada var. Peki kaç sıra kalıyor geriye?
altı.
altı sıra. altı sırada kaçar kişi varmış? Diğerlerinde diyor ya üçer.
üç. Hı hı.
altı çarpı üçten de ne olur? on sekiz.
On sekiz.
on sekiz.
E şimdi biz, biz sınıf mevcutunu bulduk mu? Evet.
Evet.
yirmi ile on sekizi topla ne yapar?
yirmi ile on sekiz toplamı.
otuz sekiz. Peki size bir soru hemen burada. Peki bu sıralara öğrenciler hmm, vallahi otuz sekizi böyle bir soru olmaz ya.
Hı.
Şey yapayım dedim de. Bu sınıf mevcudu otuz sekiz değil de kırk olsaydı. Tamam mı? Öğrenciler dörder kişi otursalardı. Kaç sıraya ihtiyaç olurdu?
on.
on.
Evet.
on.
Değil mi?
On.
kırkı böl dörde.
on.
kırk içinde dört, on tane on. Evet, diğer soruya geçelim. Evet, kaydımıza devam ediyoruz. Diğer bir soruyla. Bu soruyu Zeynep yapmak istedi. Ona ben söz hakkı veriyorum. Birlikte yapalım. Hadi Zeynep bakalım.
Öğretmenim, terazi yukarıdaki durumda dengededir.
Hı hı.
Daire şeklindeki cisimler eşit. Öğretmenim, buradaki dairelerin hepsi eşit ağırlıkta ve iki tanesi altmış dört gram.
Evet. Tamam.
Öğretmenim, bunların iki tanesi altmış dört gram.
O zaman bir tanesi kaçtır Zeynep? Şöyle çizdim ben bunu. İki tanesi altmış dört ise bir daire ne olur? otuz iki. Doğru mu?
Evet öğretmenim.
Tamam.
Öğretmenim, bir tanesi otuz iki.
Hı hı.
Öğretmenim, o kadar gösterilen cisim ağırlığı kaç gramdır? Öğretmenim, şimdi yedi ile otuz ikiyi çarparsak bir kefeyi buluruz.
Evet. Evet. Ya da şöyle de yapabilir miyiz Zeynep?
O
Şu üç tanesi zaten birbirine eşit değil mi? Şundan şu.
Evet.
E o zaman kutu kaç tane daireye eşittir?
altı.
Yok yok. Bak dışarıda kalanlar kaç tane? Benim ekranıma bakıyor musun?
Evet.
Evet. üç tane üç tane eşit. O zaman bunları alır, bunları alırsak yine terazi dengede kalır mı? Kalır. Yani kutu şurada kaç tane daire var saydın mı?
Evet.
Sağda.
üç.
Sen şurayı göremiyorsun herhalde Zeynep.
Zeynep. Şurada kaç tane daire var? Sağ tarafta.
Dört.
Heh, dört. O, o zaman kutu neye eşit Zeynep?
Öğretmenim dört. Dört daire öğretmenim otuz iki çarpı dört buluruz.
dört. Aynen. dört çarpı dört çarpı otuz iki ne yapar? Zaten sonu sekiz yap olan yüz yirmi sekiz var. Değil mi? dört kere iki sekiz. O da on iki olur.
Evet.
yüz yirmi sekiz. Evet. Sen nasıl yapacaktın? Ben bu şekilde yaptım. Sen açıkla bakayım bir de kendi yönteminle.
Öğretmenim.
Hı hı.
Şimdi öğretmenim ben altmış dört ikiye bölmüştüm.
otuz iki.
otuz iki bulmuştum. otuz iki ile yedi etmiştim.
Hı hı. Tamam.
Öğretmenim sonra öğretmenim burada otuz iki ile üçü çarptım.
He, tamam, güzel. O da güzel.
üç birliğin ağırlığını buldum.
Tamam.
Sonra onu çıkarttım, x'i buldum öğretmenim.
Güzel. Tamam, o da olur. O da mantıklı. Sen toplam bunun toplamından şurayı çıkardın, kutuyu buldun. O da güzel olur. İki farklı yöntem yani. Teşekkür ediyoruz. Diğer soruya geçiyoruz.
Ben de öyle yapmıştım öğretmenim.
Güzel, güzel. Fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Diğer soruya geçiyorum. Ecren oku bakayım soruyu.
A A A dört basamaklı en büyük doğal sayıdır.
Dur. En büyük doğal sayısa A'lara biz ne yazarız Ecren?
Binler
dokuz, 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 dokuz. Doğru mu?
Doğru.
Tamam, devam edelim.
Dört basamaklı en büyük doğal sayıdır. Binler ve yüzler basamağındaki rakamların basamak değerleri farkı kaçtır?
Evet. Basamak değerleri farkı. Peki o zaman biz binler basamağındaki sayı kaç olur? Şurası değil mi? Şurası. dokuz bin. E, yüzler basamağında ne var?
dokuz yüz
dokuz yüz. Zaten dokuz binden dokuz yüzü ne yapacağız?
çıkaracağız.
Çıkaracağız.
Yapacağız.
sıfır, sıfır, bir onluk verdik. Ondan dokuz çıktı. bir. Burada sekiz kaldı. Cevabımız ne oluyor? sekiz bin yüz. Tamam. Diğer soruya geçelim. Tekrar, tekrar soruyu hızlıca cevaplayalım. Dünya sözcüğü büyük harf yerinde ve uygun olarak kullanılmıştır diyor. Şimdi Yiğit Sabri, sen bu soruda eşlik etmek istemiştin.
Öğretmenim burada tiyatro insan dünyasını aydınlatır, mecaz anlamda kullanmış.
Evet.
Gerçek özel isim olarak kullanmamış.
O yüzden küçük.
yirmi beş Nisan'da dünyaya geldim.
Doğum, doğdum anlamında.
Dünya burada, heh, evet doğdum anlamında kullanmış.
Yanlış.
Bu da değil.
Evet, küçük olacak.
Bu kadar üzülme, dünyanın sonu değil. Bu da bir e, hani bir daha yapabileceğin anlamını söylüyor.
Evet. Yaşam. Yaşam anlamında değil mi? Yaşamak anlamında kullanılmış. Evet.
Evet.
Şurada
Uzay aracı dünya fotoğrafını çekmiş. Zaten uzay aracından hemen biliyoruz.
evet. Dünya, gerçek dünya anlamında, terim anlamında, yani gerçek anlamda kullanılmış. Burada dünya bir tanedir, özeldir. O yüzden büyük yazılır.
Öğretmenim bir de diğerlerinde hiç ayırmamış farkındaysan.
Ayırmamış. Hem yanlış yazmış hem ayırmamış. Yanlışın yanlışı. <laughs> Neyse, devam ediyoruz.
Hayır. Burada özlem
Öğretmenim özlem.
Hayır öğretmenim, o özlem olacak.
az güzel bir şey yapmıyor.
Şurada bakın. Burada mesela hani
Doğru cevap özlem.
Düşünürüm diyor öğretmenim.
güzel evim, canım evim diyor ya.
Elinde olsa düşünür mü?
Aynen bakın burada diyor ki senin ne de ne de çok, çok düşünürüm bilemezsin diyor. Tütersin burnunda.
Zaten elinde olsa niye düşünsün ki, önünde zaten.
Burnuna tüt. Tabii tabii.
Bunu düşünüyor öğretmenim, özlem.
Bu özlem var burada ama bazı çocuklar sevgi yapmışlar. Ee, bu soruda da biraz tuzağa düşmüşüz.
Öğretmenim, öğretmenim sizin sorusunu ben yapabilir miyim?
Diğer soruya geçelim. Evet Duru'cum, seninle birlikte yapalım bu soruyu da. Oku bakalım.
Ee, yaşadığımız dünya güneş etrafında döner.
Evet.
Bu cümledeki yanlışlıklar nasıl düzeltilir?
Hı hı.
<clears throat> Ee, yaşadığımız sözcüğü küçük e, yazılmalı.
Olur mu? Cümlenin ilk, ilk kelimesinin en baştaki harfi büyük yazılır değil mi?
Yani o zaman yanlış olur.
Bu yanlış. Evet.
Güneş küçük yazılmalı. Ee, hayır, çünkü öğretmenim e, eğer e, gezegen isimleri e, uzay hakkında kullanılıyorsa büyük yazılmalıdır.
Evet.
Ama e, öbür de anlamında kullanılırsa küçük yazılmalıdır.
Mecaz anlamda. Evet, diğeri. Çok güzel. Çok güzel. Bunu da çarpı yaptı.
E, büyük e, dünya büyük harfle başlamalı.
Güzel.
E, bir dakika.
Evet, evet. Doğru.
Başlamalı.
Hı hı.
Hmm,
Güneş kelimesinin sonunda in ek, eki kesme işaretiyle ayrılmalı diyor.
evet. Çünkü
Doğru mu bu?
e, evet.
Evet. Çünkü dünya burada gezegen değil mi? Tek başına bir gezegen.
Evet.
Gerçek yani terim anlam. O zaman bu dünya büyük olmalı. Güneşten sonra gelen in eki de özel isim yani terim anlamı. Dünya, güneş bir tane olduğu için, özel olduğu için kesme işaretiyle ayrılır. Güzel. Diğer soruya. Evet Yunus Emre, birlikte yapalım bu soruyu. Oku bakayım.
Bol sözcüğü aşağıdaki görsellerin içinde kullanılırsa aşağıdakilerden hangisinde farklı bir anlam verir?
Evet.
A şıkkında e, kıyafet olarak, giysi olarak e, bol, yani bize büyük olduğu anlamına gelir.
O zaman C ve D de aynı değil mi? Büyük anlamında, geniş anlamında.
Evet, C, D, D şıkkı, evet.
Peki B'de?
B'de fazla olduğunda, bu e, fazla.
Evet, sayı olarak, adet olarak değil mi Yunus Emre?
Evet.
Güzel. Teşekkür ediyoruz. Diğer soruya geçelim. Güzel Yunus'cuğum. Diğer soruya geçelim.
Öğretmenim.
Efendim.
Öğretmenim mesela e, başka yönden düşünüp sanki e, şey yapsak böyle diğerleri giyinecek bir şey, elma giyinmeyecek bir şey üzerinden yapabilir miyiz?
Hı.
Ama bu, burada bak sen bol kelimesini yanına kullandığında anlamı.
Bunu sil olur mu?
Ya mesela hiçbir şey olmasa onların dördü olsa direkt elma dersin. Şimdi şuna bakın. Bakın. Bunu kim yapacak benimle?
Bunu ben yapabilir miyim?
Ben yapabilir miyim?
Farklı farklı kim var mesela? Farklı farklı. Bunu yapanlar kim başka? El kaldırın bakayım bak.
Ben bir kere yaptım.
Bir kere mi? Tamam Duru senle yapalım o zaman bunu. üç, iki, bir kayıt.
Hangi cümlede
Zaten bir saniye, zaten kayıttaymışız. Devam edelim Duru'cum o zaman.
hangi cümlede harfleri karışık olarak verilen sözcüğün zıt anlamlısı kullanılmıştır?
Şimdi önce bunu bulalım.
Oradaki harfleri eğer <laughs> e, bulamazsak e, şıklardan da gideriz.
<laughs> Hı. Mesela hafta.
Bu hafta meyveler çok ucuzdu.
Ucuzun zıttı ne?
Ucuzun pahalı.
Bu pahalı olabilir mi?
Harfler harfler uyuyor, pahalı. O zaman direkt A şıkkı.
Evet. Sen ne yaptın? Direkt seçeneklerdekilerin zıt anlamıyla soruyu çözdün aslında. Değil mi? Seçenekler sana yardımcı oldu. Ya sonuçta da seçenekler sonuçta sorunun bir parçası. Eğer sorunun bilgi notunda sıkıntı yaşıyorsan seçeneklerden de gidebilirsin bazen. Değil mi? Zaten direkt A cevabı bize vermiş oluyor. Mesela bunu bulamadın.
Öğretmenim.
Evet Duru.
Orada diğer B şıkkında kapalı havaları hiç sevmem diyor.
Açık mesela.
Kapalı açık ama e, harfleri uymuyor.
Alakasız. Kolay zor.
Diğerinde hı hı, kolay zor.
Arka ön. Başka da yok zaten. Değil mi? Evet, teşekkür ediyoruz. Yani bir soruda zorlanıyorsan hemen bırakma o soruyu, pes etme. Seçeneklere bir göz at. Değil mi? Bak burada da bunu öğrendik. Doğru mudur o? Evet, biri öğretmenim dedi.
Öğretmenim şey ben çıkabilir miyim?
Tamam, tamam. Senin dersin var. Çıkabilirsin canım. Evet, kaydı başlattım. Kim bunda bana yardımcı olacak? Hı? Bir el kaldıralım bakayım. Kim yardımcı olsun bana bunda? Taha, sen yardımcı ol.
Tamam.
Ee, başka yardımcı ee, olmayanlardan, olmayanlardan. Dila, sen yardımcı ol. Diğer çocuklar da fikir yürütebilir, tamam mı? Serbest bırakıyorum. Şimdi birlikte yapacağız zaten. Ayşe, İsmail, Mustafa, Fatma her birinin en sevdiği renk farklıdır, tamam mı? Bu dört arkadaşın en sevdiği renk soruluyor diyor. Mavi, pembe, turuncu, yeşil. Mavi, pembe, turuncu, yeşil. Kimler neyi seviyor bulacağız şimdi. Bu durumla ilgili bilenler şunlar. Bu bilinenlerden yola çıkarak biz hangileri doğrudur diye cevaplayacağız, tamam mı?
Evet.
Pembe rengi seven kişi kızdır. O zaman pembe ne nedir? Ya Fatma ya da kim? Ayşe. Doğru mu çocuklar? Bak pembenin altına yazdım. Bu soruları böyle çözün çocuklar. Seçenekleri koyun yukarıya, altına olasılıkları yazın. Bunu bitir, bunu bitirdik.
Öğretmenim,
Efendim canım.
Orada Fatma'nın sevdiği renk turuncudur diyor. Bu yüzden pembeyi Ayşe seviyor.
Heh. Şimdi bak, evet. O zaman bunu da direkt ne yapalım? Elememizin içine sokalım. Ha, o zaman Fatma'nın sevdiği turuncuysa o zaman Fatma'yı nereye? Turuncuya yazarız. Fatma'yı pembeden sileriz. Doğru mu? İki rengi bulduk zaten.
Hı hı.
Evet.
İsmail yeşil rengi sevmemektedir. O zaman İsmail neye kalıyor? Maviye kalmıyor mu İsmail?
Mavi.
Mavi.
E yeşile kim kaldı? Mustafa. E zaten bitmedi.
Mustafa.
Bitti mi Dila? Dila seçenekleri oku. bir, iki, üç diye. Bakalım hangileri doğru.
Mavi rengi seven kişi erkektir.
İsmail doğru.
Doğru vermiş. Mavi rengi Mustafa sevmektedir. Bu yanlış verilmiş.
Yanlış.
Pembe rengi Ayşe sevmektedir. Bu da doğru verilmiş.
O zaman cevabımız bir ve üç oluyor değil mi?
Evet.
Güzel miydi bu soru?
Evet.
Evet.
Çok güzel bir soru.
Diğer soruya geçelim.
Öğretmenim ben de o şıkkı işaretledim ama yanlış çıktı.
Sen B'yi mi işaretledin?
Ve
Ama nasıl yanlış çıkar? Elim bu soruda B'ydi yani. Bir soruda vardı ama o soru bu değildi. Burada doğru çıkması gerekiyor.
Ben B'yi işaretledim, doğru çıktı.
Belki elin kaymıştır. Belki bir sıkıntı olmuştur. Diğer soruya geçelim. Başladım. Evet. Böyle bir soru var. Ebrar, ne düşündün sen bu soru hakkında? Nasıl yaptın?
öğretmenim ben burada e, en üsttekinde üç ile üçü çarpınca dokuz, alttakinde bir ile biri çarpınca bir, öbür altındakinde de iki ile ikiyi çarpınca dört diye düşündüm.
Hmm. Sen çubukları çarptın. Güzel. Cevap doğru. dört. Farklı bakan var mı? Emir, ne yaptın sen?
Ben em, kesişme noktalarını belli.
Nasıl düşündün Emir? Oo, kesişme noktalarını yesinler senin. Yani şuralar değil mi?
Ben de öyle yaptım.
Evet.
Duru sen?
Evet.
Sen de mi?
Ben de o kesişme noktalarını şey yaptım.
Kaç tane var? dokuz tane.
Daha önce bana bir testte çıkmıştı o.
Ben de bu şekilde düşündüm. Ne yalan söyleyeyim. Kesişme ama Ebrar farklı bakmış bak. Biz hepimiz aynı şeye yönden bakmışız. Ebrar çubukları çarpmış. O da güzel. O da güzel bir çözüm yolu bulmuş. Güzel. Diğer soruya geçelim. Şimdi söyle Osman Efe fikrini.
A, B, C, E şıkları vahşi hayvandır ama D şıkkı evcil ve beslenebilir hayvandır.
Güzel. Başka fikri olan var mı?
Öğretmenim ben de söyleyebilir miyim?
Öğretmenim, öğretmenim.
Ecren. Kim? Bir,
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
bir saniye. Zeynep Zümra. Tamam söyle Zeynep. Ecren. Duru. Herkes parmak kaldırdı. Söyleyin ya hadi.
Öğretmenim,
Söyleyin bakayım. Söyleyin. Tamam. E
öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
söyle Zeynep Zümra.
Öğretmenim ben e, şimdi öğretmenim ben bu soruyu yanlış yaptım. Öğretmenim şöyle bir mantık yürütmüşüm. Hani öğretmenim yılan e, diğerin C şıkkındaki şeyini ha, onun adını bilmiyorum.
Kertenkele. Hı hı, hı.
Kertenkele, tavşan yerde yani yerde süründüğü için hani e, timsahlar suda oluyor ya, ben o mantıktan düşündüm.
Evet. Ha, sen o mantıkla yaptın. Hmm.
Öğretmenim ben
Duru. Duru. Bir de Duru.
Öğretmenim şimdi,
Öğretmenim ben de Zeynep gibi A, B ve C şıklarındaki hayvanlar sürüngen ama e, tavşan değil diye yaptım.
Tamam. Tavşan zıplar. Duru Kılıç.
Öğretmenim.
Duru Kılıç.
öğretmenim şimdi şöyle de yapabiliriz.
Bir tane daha.
Öğretmenim ben de söyleyebilir miyim?
Duru Kılıç konuşuyor.
<clears throat> E, timsahın, yılanın ve bukalemunun kulakları gözükmüyor ama tavşanın kulağı gözüküyor.
<laughs>
Öğretmenim ben de
Öğretmenim ben de söyleyebilir
Tamam.
söyleyebilir miyim?
miyim?
Tamam çocuklar. Oo, siz bayağı bir artık böyle cevabı biliyorsunuz ya, farklı farklı.
Öğretmenim.
Bir Emir söylesin bir de.
Öğretmenim.
Öğretmenim.
Emir sen de söyle.
Diyeyim.
Hadi Emir.
Öğretmenim.
Emir herhalde düştü. Neyse bakalım.
Öğretmenim ben de diyebilir miyim?
Öğretmenim.
Tamam. Tamam. Ee,
Öğretmenim bu kalemun, ay işte kertenkele, timsah ve yılan öğretmenim etçillerdir. Ama tavşan değildir öğretmenim.
hmm, bu da farklı bir bakış açısı. Güzel. Soruları e, bitirdik çocuklar. Videomuzu da burada o zaman bitirelim. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Şöyle e, hızlıca çocukları göstereyim. Evet. Bu kadar kişiyiz. Diğer videoda e, görüşmek dileğiyle diyorum o zaman. Hoşça kalın.